Merhaba arkadaşlar. Ee, Klinik Psikolog Dilek Malik ben. Bugün sizlerle evlilik ve eş seçimi üzerinden konuşacağız. Eş seçerken nelere dikkat edeceğiz? Kendimize eş seçerken öncelikle iki var üzerinden bir birliktelik sağlamaya dikkat edeceğiz. Yani kendimizle birlikte muhatabımızda gerçekten bir kimlik, kişilik durumu var mı? Sınırları olan bir karaktere sahip mi? Limitleri var mı? Ve bununla birlikte bu gözlemlediğimiz durum tutarlı bir şekilde düşünsel, davranışsal ve ifadeleriyle bir bütünlük arz ediyor mu bize bu sunumu yapıyorken? Çünkü kendimizi sunuyoruz değil mi görüşmelerde? Ancak bu bütünlükte bir çelişki yakaladığımızda birazcık daha itinalı, birazcık daha denetimli olmak durumundayız. Çünkü var zannettiğimiz kimlik, kişilik bazen gerçekten mış gibi oluyor. Bu belki kişinin kendi farkındalığında bile değil ama biz bunu tespit etmemiz lazım. Var olmayan iki varmış gibi birliktelikte yani bir sonuç çıkmaz. Çünkü burada tutarlılık, limitleri olan, sınırları olan bir kişilik sahibi olma, bir kimlik sahibi olma evliliğin temelini ya da birlikteliğin temelini oluşturan bir gerçek. Bununla birlikte eş seçiminde hangi başlıklara dikkat edebiliriz? Öncelikle evet, duygusal olarak bir meyyalimiz var, beğendik. Görüntü olarak, estetik olarak bizi tatmin eden bir görüntüye sahip. Bununla birlikte ilişki tarihini merak ederiz değil mi öncelikle? Daha önce ilişkisi oldu mu? Ne kadar sürdü ve neden bitti? Bu önemli. Buradan bize bir veri gelir. Bu, bunu görüşürken ama şunu detaylara inip burada boğulmamamız gerekiyor. Yani evet, ilişki tarihi önemli. O ilişki yaşandı, bitti ve şu an bu ilişki var. Gerçekliğimiz bu ilişki. Odaklanacağımız yer bu ilişkimiz. Tarihi biz sadece bir kabul için, yani biliyoruz, kabul ediyoruz ve rafına kaldırıyoruz. Bu kadar. Daha fazlası değil. Çünkü burada e, boğulmamız mümkün. İlişki tarihinden hemen sonra aile ile ilgili bilgiler alabiliriz. Çünkü çevreden merkeze doğru gelmemiz daha kasmayacaktır, sorgulama hissi vermeyecektir ve daha rahat olacaktır. Aileden yine bahsedilebilir. Ailede kaçıncı çocuk, ailedeki en yakın hissettiği insanlar kimler ve neden? Aynı şekilde en uzak hissettiği kişilerle neden uzak hissediyor? Nasıl bir öyküsü olmuş onlarla? Nasıl anılara sahip? Hangi anılar onda iz bırakmış? Ailesinde yaşanılan kavgalar, mutlaka her ailede kavga yaşanır biliyorsunuz ama kavganın Nasıl yaşandığı önemli burada. Bu kavgalarla ilgili ne, ne kalmış kişide? Anne baba e, ilişkisiyle ilgili ne kalmış? Bu çok detay değil ama yüzeysel olarak nasıl yaşanırdı e, ailenizde kavgalar ya da farklılıklar nasıl karşılanırdı gibi bir soruyla bu konu açılabilir. Çünkü o ailenin çocuğu olarak karşınızdaki bayan veya erkek ama o ailenin bir ferdi olarak karşınızda oluyor. Bunu inkar edemeyiz, bunu yok sayamayız. Hani ailesi öyle ama bu kişi böyle değil gibi bir gerçek söz konusu değil. Bir sonraki durum iş, değil mi? Evet, sosyoekonomik durumu önemli. Ancak bu önemlilik maaşının ne kadarlığından ziyade işi, sevdiği işi mi yapıyor kişi? Eğer çalışıyorsa bayan ya da erkek, sevdiği, tatmin olduğu, kendi tercihi, kendi idealize ettiği işi mi yapıyor? Yoksa gerçekten sadece para kazanmak durumunda olduğu bir işle mi meşgul? Bu önemli. Niye? İş yerinde tatmin olup gelen, iş yerinde bir doyuma ulaşarak sevinçle eve gelen kişiyle iş yerinde işte mecburen çalışıyor olduğunu hissederek bütün gün o mecburiyeti duygusuyla birlikte yorulmuş, yıpranmış bir duygu halinde eve gelen kişi çok farklı olacaktır. Bu önemli. İşini sevip sevmemesi önemli. Bununla yine iş, iş konusunda ekonomik durum açısından faturaları nasıl öderiz? Eğer her iki tarafta çalışıyorsa faturalar nasıl ödenir? Ya da benim borcum senin borcun olur mu? Değil mi? Yani sahiplenir miyiz maddi anlamdaki sorumlulukları ya da karşı tarafın sorumlulukları bile olsa sahiplenilmesi gerektiğinde sahiplenebilecek cömertlikte olabilir miyiz? Bu karşılıklı yine önemli. Peki biz evlenirsek eğer nasıl bir evde yaşamak isteriz? Evimiz nasıl olur? Mesela evimiz gerçekten bir koza gibi mahrem mi olur? Biraz daha bize özel mi olur? Yoksa çok misafir ağırlanır, çok sosyalist, biraz daha halka açık mı olur? Bu da önemli. Evimizde sessizlik, sükunet mi bizi daha tatmin eder? Ya karşı tarafta bazen sürekli bir arka fon müzik ya da ekran, değil mi? Böyle evler var. Böyle bir evde mi yaşamış ve böyle bir evde yine yaşamayı mı bekler? Beklentisi nasıldır? Bu ev içeriğinin niteliği nasıldır? Ev kullanımı nasıldır? Bunlar da önemli. Bazen e, sosyalist der kişi ama bu sosyallik o kadar abartılıdır ki eve neredeyse sadece otel tadında evi kullanır. Ama diğeri de evde vakit geçirmekten çok haz alır ve daha çok evcildir. Biz ona evcil diyoruz değil mi? Ama bu çok dışarı odaklı ve çok ev odaklı iki kişi mutlaka çatışma yaşayacaktır. Çünkü birisi dışarıya, birisi içeriye doğru çekiştirecektir ve bu zorlu bir süreç olur. Bu olmaz. Yine alışkanlıklarını sorabiliriz. Neler yapmaktan hoşlanır? Spor yapıyorsa eğer hangi sporlardan hoşlanır? Birlikte ortak yapabildiğimiz spor olur mu?
olacak mı? Alışkanlıklarıyla ilgili sağlık da önemli burada. Spor deyince hemen sağlık tabii çağrıştırdı. Sağlıkta geçmişte yaşadığı fiziksel bir durumu oldu mu? Sürekli kullandığı bir ilaç var mı? Kronik bir hastalığı var mı? Ailesinde kronik bir hastalık var mı? Mesela diyabet vesaire gibi böyle kronik devam ediyor olacak olan hastalıklar var mı? Ha, evet, annesi diyabetli olduğu için bu kararımızı tekrar gözden geçirecek baştan sona değiliz ama bu bir etkendir. Önemli bir etkendir. Çünkü evlilik nesil demektir, değil mi? Nesil niyetiyle yaptığımız evliliklerde bir üst neslin devamı olacağı için bir üst neslin özellikleri önemlidir. Yine peki nesil dedik, biz nasıl ebeveynler olacağız? Çocuğumuz olduğunda, çocuğumuza geçmeden mesela planımız dışında ya da isteğimiz dışında bir hamilelik süreci gelişti. Bu istenmeyen hamilelikte kürtaj ister mi? Ne olur böyle istenmeyen bir hamilelik oldu mesela. Nasıl yaklaşırız? Kabul mü ederiz? Yoksa bir kürtaj alternatifi mi düşünürüz? Kim nasıl yaklaşır bu duruma? Çocuğumuz olmadı, fiziksel bir problem ortadaymış. Bunu öğrendik ve çocuğumuz olmayacağını öğrendik. Evlatlık alır mıyız? Çocuksuz olarak mı yaşarız? Ya da hayvan, değil mi? Hayvan, evcil hayvanlar artık şu anda çok bizimle birlikte gündemimizde olan bir gerçekliğimiz, yine yaşam gerçekliğimiz. Evcil hayvana olan bakışı nasıldır? Ben evimde bir kedinin varlığını isterim. Hep vardı, yine var olsun isterim ama karşı taraf bu konuda çok hassas. Hayvan varlığı onu çok tedirgin ediyor. Bu, bunu da değerlendirmeliyiz. Bu, bu da çok önemli. Yine özel günlerimiz, değil mi? Yıl dönümlerimiz, tanışma yıl dönümlerimiz, doğum günlerimiz, tatil günlerimiz, bayram günlerimiz. Nasıl geçiririz özel günlerimizi? Bu özel günlerimizle ilgili beklentilerimiz nelerdir? Kendimizden beklentilerimiz, karşı taraftan beklentilerimiz nasıldır? Mesela bir bayram tatili olayı var biliyorsunuz. Bayram tatilini ayırdım özellikle. Niye? Çünkü bayramda işte bizim bildiğimiz ve kabul ettiğimiz gelenek halinde olan durum, tüm aile büyüklerle bir araya gelinir. Bir bayram tebriği, kutlaması, hediyeleşmesi olur ve bir vuslattır. Hani bayram zamanları bir vuslattır, bir şükürdür, bir sevinçtir. Ama bayram tatili diye bir olay var biliyorsunuz. İnsanlar dokuz günlük bayram tatillerinde, tatillerinin çok öncesinde bu dokuz günleri hangi turla yurt içi, yurt dışı bir tatil niyetiyle geçirme telaşında oluyorlar. Şimdi karşı taraf böyle bir bayramı tatil olarak mı değerlendirir? Siz bayramı aile, vuslat, ailenin bir araya gelmesi olarak mı değerlendirirsiniz? Bu, bu yaklaşımlar çok önemli, çok değerli. Yine özel günlerdeki bu özellikle bayanlardaki beklenti hediyeleşme, hatırlasın. İşte erkek belki eşini sevindirmek önemli olacak ama eşinin bu sevinci onun çok gündeminde olan bir durum değil. Yani unutuyor.
Değil mi? Doğum gününü unutuyor. Bununla ilgili kabul etmemiz gerek. Hani evet bizim için önemli, bayan olarak diye hitap ediyorum. Bizim için önemli olabilir benim doğum günüm. Benim için tanışma günümüz, nişan günümüz, evlilik günümüz, nikah günümüz benim için çok değerli. Önemli, kutlanması da önemli, hediyeleşme önemli, sürprizler önemli. Ama karşı taraf bunları unutuyor. Ya unutuyorsa burayla çatışmayacağız. Kabul edeceğiz. Ama bunu kabul etmeden önce tabii ki şunu söyleyebiliriz. Yani bunlara dikkat edersen, işte alarmını kurarsın, takvimine eklersin, nasıl bunu aktive edebileceksen bu benim için önemli, ben buna sevinirim diyebiliriz ama karşı taraf yine de unutuyorsa bununla artık çatışmayıp bunu kabul etmek yine evlilik ilişkisinde önemli. Sadece bu nedenle bir ton çatışan evlilik ilişkileri var değil mi? Çünkü bunu sevgisizlik olarak, önem vermemezlik, değer vermemezlik olarak yorumlayıp buradan ilişkisiyle ilgili bir çıkarsamada bulunma mümkün oluyor. Bu da yanlış bir çıkarsama oluyor. Çünkü karşı tarafın sevgi dili bu değil. Değil mi? Beş Sevgi Dili kitabını mutlaka okumuşsunuzdur. Hepimizin bir sevgi dili var. Hizmet dilimiz var. Ten temasıyla sevgimizi gösterme dilimiz var. İfade ederek sevgimizi gösterme dilimiz var. Karşı tarafın sevgi dili ne? Sevgisini nasıl gösterir? Ben sevdiğime sevgimi nasıl gösteririm? Bunları da konuşmamız yine değerli. Bir de yine popüler kültürün etkisiyle ben önemli bulduğum bir diğer durumda şu. Görüntü ne kadar önemli? Görsellik ne kadar önemli? Hepimiz için önemli. Bu medeniyetin de getirdiği bir durum bu, bir gerçeklik. Ama ben bayan olarak evlendiğimde, bayan olarak diyorum çünkü bayanlarda anne olma durumu olduğu için kilo alıp verme daha mümkün. Ben bayan olarak kilo aldım. Bu, bu durumda ne hissedersin? Çok kilolu bir eşin var mesela. Çok kilolu olmasa bile kilolu diyelim. Kilolu olan bir eşin var. Ne hissedersin? Rahatsız olur musun? Ya da benim güzel giyinmem, güzel görünmem seninle birlikteyken senin için ne kadar önemli? Bir trafik kazası yaşadık, bir şey oldu hayatımızda ve bir uzuv kaybı oldu. Bir elim kolum koptu, bir, bir şey oldu. Yani bir kayıp. Bunu kabul edip dostluğumuza devam eder miyiz? Arkadaşlığımıza, yol arkadaşlığımıza devam eder miyiz? Yoksa ben bunu taşıyamam mı gibi yaklaşılır. Şimdi ilk görüşmelerde bu tabii ki olur mu, birlikte bu yol birlikte yürünür gibi yaklaşılır ama bu bunlarla ilgili belirtiler mutlaka olacaktır arkadaşlar. İyi gözlemci olmalıyız. Yani bu sanık sandalyesinde bir sorgulayıcı gibi bir tatta değil. Ama iyi gözlemci olursak kişinin kurgusal olarak verdiği cevaplarla gerçek cevaplarını ayırt edebiliriz. Ve o çelişkiyi yakalayabiliriz. Yani evet orada böyle demişti ama şimdi böyle diyor. İkisinden biri doğru. Hangisi doğru olabilir? İkisinden birini doğru destekleyecek bir doğru daha mutlaka elimize geçecektir. İki görüşmede, en fazla üç görüşmede evlilikle ilgili ciddi veri sahibi olabiliriz arkadaşlar. Genel olarak bütün bu görüşmelerden sonra eğer kalbiniz, Zihniniz demiyorum çünkü evlilik zihinsel bir süreç değil. Gerçekten çok zor bir süreç. Sürekliliği sağlayabilmek çok zor. Bunun için kalbi olarak mutmain olmanız çok değerli. Eğer kalbinizde ufacık da olsa mı acaba ya da işte bir, bir yerlerde bir şey var sanki içime sinmeyen gibi bir şey varsa birazcık daha kendinize zaman tanıyın, muhataba zaman tanıyın. Tekrar değerlendirin. Kalbi olarak gerçekten mutmainim diyorsak evet, evlilik kararı verebiliriz. Evliliğe hazırız, evlilik sorumluluğuna hazırız. Bu sürecin ödüllerine de bedellerine de razıyız olur ve evliliğimiz de hayırla başlamış olur inşallah. Teşekkür ediyorum. İnşallah istifadeli olmuştur sizin için. Sizin evlilik kararınızda bir etken, bir hatırlatma olmuştur bu sunumum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hayırla kalın.